Deniz Hanım, lipödemle ilgili size bir SBT tedavisi planlamıştık. Bugün 8. seansınız bitti. Yani birinci kürü tamamladınız. Bu tedaviyle ilgili sizin deneyimlerinizi öğrenebilir miyiz?
Hocam tedaviye başlamadan önce ağrılarım vardı. Çok kramplarım oluyordu ve böyle bir dolgunluk, sıkılaşma hissi ve merdiven inip çıkarken zorlanmalar yaşıyordum. Fakat tedaviden sonra bunların hepsi tamamen geçti. Dördüncü seanstan sonra etkisini özellikle görmeye başladım. Hem incelme ama yanı sıra daha da beni sevindiren işte bacaklarımdaki ağrılar gitti, dizlerimdeki ağrılar gitti, merdiven iniş çıkışım çok rahatladı. Ve yataktan sabah kalkmak bile çok daha rahat olmaya başladı. O yüzden çok memnunum gerçekten.
Hı. Peki incelme ne kadar oldu yaklaşık?
Yani 7-8 santimlik bir incelme yaşadım.
Tamam, oldu. Çok teşekkür ederim.
Her iki bacak için.
Sağ olun.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Görüşmek üzere. Ama bu